Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Yağız Berke çok istemişti. Ben de yaptım. Bugün Yağız Berke'nin videolarına bakacağız. Ama shorts değil tabii. Uzun videolarına, çünkü uzun videolarında şu <laughs> haber vermeden videoyu bitirdim. Kapak fotoğrafında da imanlı Yağız Berke var. İlk önce şu videosundan başlayalım.
Evet arkadaşlar, biz Deniz'le mal olduğumuz için <laughs> bu saate kadar, bakın saat iki. Biz Deniz'le abone ol
Ya ben e, üç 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 kırk yedi gibi çıktım. Çünkü annem gelmişti ve annem interneti kesti ama hala uyumamıştım. Kral Şakir izliyordum.
yazdı. Evet doğru, abone olun lan, abone olmayan Suriyeli Feridut'tur. Arkadaşlar biz Deniz'le mal
Bu arada e, şöyle bir şey yapacağım. E, tepki vermemeye çalışacağım Yağız Berke'nin videolara. Çünkü komik oluyor.
gibi mal gibi ikiye kadar Roblox oynadık. Allah belası. Allah belanı vermesin Deniz diye.
Yani gülmemeye çalışacağım.
Umarım videoyu
E, şöyle gül, bak şöyle gülebilir, şöyle gülmek bile yok. Böyle.
görmüştür. Ve çok mutlu olmuştur.
Gülümsemek var tabi.
Çünkü ağzıma sıçıyor sabahtan beri. Hayır, ağzıma sıçıyorsun Deniz, ağzıma sıçıyorsun. Korkunç oyun oynadık. Yaptık ettik. Şu an bekliyorum. Umarım kanalımıza abone ol- olursunuz, oluyorsunuz da. Lütfen bu karaktere istek atın. <laughs> Bu karakter sabahlı attı bin milyon arkadaşı var, şaka şaka. Oh.
Ee.
Evet.
<coughs> Şimdi bu videosuna bakın. Ben bu videosunu azıcık izledim.
Deniz abi, Deniz abi.
Daha şunu da izleyemedim.
Evet arkadaşlar, biz burada Roblox oynarken beni bu lan ben oyuna başlamadım. Lan be abi anlatayım bir. Biz burada hainmiş lan. Çabuk eve girin lan. Bekleyin. Arkadaşlar oyunda iki eksi olan iki eksi I Q'lu piçler gibiyim ben de. Ve patladım. Bu tipe ne yaptınız? Allah belanı. Deniz üstü Allah belanı.
Allah belanızı deyip bitiriyor.
Deniz üstü köpürür. Gecenin bu saatinde oyuna girerim.
Hala gülmedim arkadaşlar.
Deniz üstü köpürür.
Biz anime kızlarını gerçekliği bilmiyoruz. Anime kızları deniz hayallerinden çıkmıştır. Bunu anlayın lan. Bu bir osuruklu Mustafa'ydı. Şaka yaptım şaka. Bu da Mustafa olan arkadaşlarımıza selamımı gönderiyorum. O sırada onlar. Senin ben derler bana. Bak cinayet Giseme mi yoksa osuruklular mı? Greenish. Cipi cipi cipi.
Ama içimden gülmek var yani şöyle.
Bu da bence bunu seçecek.
<laughs> Böyle.
Ay erkek ya. Deniz abla daha çıkmadın mı Deniz abla? yüz kırk beş arkadaşım var. Neden? Çünkü kanalım abonesi var.
Ne alaka oğlum?
Arkadaşlar bu kanal değil. Diğer kanal. üç bin ab- abonelik kanalımı Deniz'e gösteremem. Gösterirsem belki bir gün ona küsebilirim.
Öyle bir kanalı yok.
Ve belki o kanalıma... Evet arkadaşlar biz...
Bu arada e, Yağız Berke ile biz küstük.
Evet
Onun girdiği oyuna girdim. Brookhaven oynuyordu. Ben de girdim. E, sonra Yağız Berke ben de hemen küstün mü la dedim. O da falan bir şeyler dedi. Ne dediğini unuttum. Sonra tekrar barıştık. Anında böyle videolar çekiyoruz.
arkadaşlar biz Deniz'e mal gibi ikiye kadar kalmış gerçekten. Şu an oturdum. Deniz üstü köpür. Bak bak bir şeyler dönüyor buradan. Futbol. Abi Doors'a ne oldu ya? Doors çok yenilendiği için artık Doors'u sevmiyorum ben. Eski haline geri dönsün. Sadece Doors'un en yenilme, en sevdiğim yenilenme halini şey gibi biliyorum ben. Aa, bu arada arkadaşlar Granny bölümümüz çok istenmiş. Çok teşekkür ederim. Çok mutlusunuz benim altıma sıçmam gibi. Ben altıma sıçıyorum. Siz de güle güle izliyorsunuz. Alkış.
Bunları kim çekiyor?
Arkadaşlarımızı alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz sizi. Benim altıma sıçarken siz oda güle güle izliyorsunuz. Benim hakkım yok mu lan sizin üstünüzde? Ben videoları süs diye mi ekliyorum? Siz benim videolarımı istemezsiniz. Ben videoları burada... Aa, ben burada süs ekleyeyim diye mi yapıyorum? Hayır.
Buradayım.
İzleyin, beğenin. Eskiden üç bin abonelik kanal olmak için Camiye gidip her gün namaz kılardım. Vallahi bunu yapardım çünkü üç bin abone olmak istemiştim.
Denizi mi dolandırdın?
üç bin üç bin yetmiş beş aboneyim. Bakın. Denize savaş açsam, eski halimde olsam tek yerim. Ama bu halimde onlara tek atarım. Bu video Deniz istiyorsa osuruklu çocuk levha çek.
Si.
Nereden şüştü? Sanki televizyonmuş gibi şeyler geçiyor. <laughs> Ya. Rıp güncelleme ev topu in, insa. Oyunları adını okuyacağım. O da yok. İnci sayım futbol hayır. Namazı ve dua oyunu. Bu tam benlik.
Hı hı. Tam senlik.
Allah'ım lütfen dört bin abone olayım. Allah'ım.
Ben bundan sonrasını izlemedim.
Allah için Allah'ım. Benim için.
Bundan sonrasını yok bende.
Ezan okunuyor Aziz Allah demem.
Üç hakkım var bu arada gül gülmemek için.
Vallahi ezan okunuyor. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum da.
Yani
Aziz Allah diyelim burada.
gülersem bir canım gider.
Dova. Aa, arkadaşlar bu oyuna girenin e, namazı kabul olsun. Gerçek hayatta da. Allahu Ekber. Abi namazın kabul olsun abi. Pele. Lan çay ne alaka? <coughs> Deniz üstü. Lan kalacak namaz yeri bulamadım.
Köpürmez.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bunu kim yapmışsa vallahi tam Müslüman. Bak vallahi tam Müslüman. Sapık. Sapık herif.
Sapık.
Yerimi kaptı.
Sapık. Bir canım gitti.
Lan video çekiyorum dedim çocuğa. Lan video çekiyorum. Allah Allah. Ama çocuk da haklı. Bak burada çocuk da haklı. Söyleyeyim çocuk da haklı.
O sahneyi bir daha alabilir miyiz?
Ez Yerimi kaptı. Sapık. Sapık herif.
Sapık.
Yerimi kaptı.
<laughs>
Lan video çekiyorum dedim çocuğa.
Aa, ölüyorum. Tam bir canım kaldı.
Lan video çek.
Bir canım kaldı. İki kere güldüm çünkü.
Söyleyeyim, çocuk da haklı. Ezan okunmadan namaz kılınmaz. Bence de. Ezan okunduktan sonra namaz kıl.
Hı.
Ben bu çocuk, ben bu Allah belamı versin çocuğun sonunu haklı buldum ben. O zaman çocuğum namazın kabul olsun ama ezan okunduktan sonra. Bak çocuk vallahi haklı çıktı benden. Ezan okumadan namaz saati gelmez. Aferin. Allah diye ses geliyor.
Bir de Granny videosuna bak Granny videosuna bakacağız.
Ben eskiden eskiden ben sabah ezanlardan ve altıda beşte okunanlardan ezan okunuyor. Aziz Allah. Kızım sen şey değil misin sen? Kısa öyle şey takmaz. Biz erkek.
Hadi be, hadi be, hadi be. Takke takmış.
Tamam gülme yok. Biz. Selamun aleyküm. Arkadaşlar selamun aleyküm.
Aa, çok uzun sürüyor.
Tamam evladım tamam. Yazma ortamda.
Hiç e, editlemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü Yağız Berke'nin videosu çok uzun sürecek.
Bak ben sizi dinlemeye çalışıyorum.
Yani editle falan uğraşamam.
Sizi duy- duymuyorsunuz bence ama duyuyorsunuzdur.
O yüzden direkt yani YouTube'a ilk başladığım gibi çekeceğim.
Yüzde Muhammed Resulullah desin.
Yani şöyle falan durduracağım.
Piç mi? Adım adı piç. Adım adı piç. Abi öyle öyle adına yazıp da camiye gelme he.
Eee. <coughs> Ben neredeyim tam?
Karakterim. Bak arkadaşım kendine adını piç yapar camiye gelemezsin. Aptal herif adını değişti de gel. Kendini Müslüman diyebiliyorsan Müslüman olarak bir ses geliyor. Dünyanın en güzel. Bak benim kardeşim ezana şarkı diyor. Mesela diktatör e, <coughs> bin altı yüz bin sanki bin altı yüz seksen beşteyiz gibi. Evladım keşke Deniz burada olsaydı. Bizim zamanımızda otuz altı yaşında olanlar futbol oynamazlardı. Çünkü futbol yok.
Ha.
Oh. Erkek ya. Bak orada canlı gözüküyor.
Aa, bizim osuruklu Deniz katıldı. Videodayım. Ses kaydı yapalım bir de bir kez. Çok çok yoruldum. Desem. Deniz çay içiyorum çaycıda. Aha! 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 Ezan okunuyor. Çık çık. Çık çık çık. Allah ekber Allah. Allah Allah Allah. Çok güzel ses. Allah'ım. Kim bu oyun yapmış yemin ederim adamın dibi. Aziz Allah.
Bir, iki dakika sonra bitiyor.
Hemen koştuk geldik. Namaz kılmaya. Adam da arkadan bizi izliyor Deniz. Biz Müslümanız lan. Biz elim yoruldu arkadaşlar, bunun için yapıyorum ses. Ve videodayım. Videodayım bir de. Videodayım. Ben nasılyım ya? Videodayım.
Hayır, az kalmış videonun bitmesine.
<laughs> Demin kız yere yatmış. Uçuyor. Arkadaşlar davulcu hemen geldi. Deniz Allah kabul etsin. E, namazını. Keşke Allah'a Ekber deseydik böyle inne, böyle şey yaparken. Böyle yaparken Allahu Ekber. Allahu Ekber diye. Ses çıkarsaydık böyle Allahu Ekber. Baba abi ne lan? Baba abi. Adam öldü. Bu adam öldü. Deniz vallahi her tarafta ölmeyi başarabiliyorsun ya. Helal olsun, ne diyeyim. Ama şey git şey var.
<laughs> Koşarken, koşarken bir de şey yapmış ya. Tam koşarken komik olmuş. Şimdi şu videosunu izleyelim.
Merhaba arkadaşlar. Yine Allah'ın belası. Bekleyin, Allah'ın belası olan Granny'yi oynayacağız. Evet, Allah'ın belası olan. Ah, hastayım bir de ya. Hiç dedim.
Hasta hasta video çekiyorum. İşte çocukların, çocukların yaptığı tek şey hep tek başına video çekmek.
Sanki ben değilim.
Ne yapsınlar, sıkılıyorlar. <coughs> Kusura bakmayın, videoda konuşurken öskürebilirim.
Ya da ekranımı kapatacağım çünkü bok gibi gözüküyor.
Ekran çıkmasın diye, pardon, ekran çıkmasın diye yapıyorum. Vallahi hasta konuşurken öskürebilirim, bu için kusura bakmayın.
Hadi iki Mobizen'le görüşürüz. Benimki burada. Benimki Titan T V Man abi. Sesi var.
Ben şarkı bile yok.
Geldim.
Şarkı yok.
Haydi ne oluyor?
Gri keşke Türkçe yazılı çıksa. Birinci gün.
Hiç, hiç konuşmayacağım arkadaşlar.
Ben
Sadece de Yağız Berke'yi dinleyeceğiz.
<coughs> hasta hasta beyinsiz beyinsiz yapıp video çekiyorum. Granny, senin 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 kocanı planı ya. Ya gel bakayım. Ya orada çıkma ya. Ya ben niye ölmüyorum?
Katliam yaşanıyor. Arkadaşlar burada video bitsin çünkü e, Mobizen daha fazla kapasite alamayacak. Yani görüşürüz.